abi. Birazcık abartmadık mı? Sen burada yat dinlen oğlum. Biz bir iki saate döneriz. Şşş merak etme kanka. Ben senin için de çakacağım itin oğullarına iki tane. Ee, affedersin Rıfkı'cığım. Onlara it demek sana hakaret oldu tabii birazcık. Hadi bakalım beyler. Gösteri zamanı. abi? Bana da silah vermeyecek misiniz? Hayır vermeyeceğiz. Niyeymiş o? Çünkü sen bizimle gelmiyorsun canım kardeşim. Burada kalıp Rıfkı'ya bakacaksın. Ya ama abi ya. Ayşegül. Seninle iyi arasında büyük bir... kimse duymamış Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış Korkular dolup taşınca komşular da kanlamış Yalancı şahitler çoğalmış ordular da saf almış Sanki herkesten altında pozisyon sert penaltı Yer altından çıktım ben çoktan fareydim çok yol aldım Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabunsa aramızdaki en büyük farktır Dönüp kavga etmek istemez buktum da zaten Şerimsizlerle uğraşıp şaşırmışlar. Allah'a Allah.